Araba ne Mesela. geliyor Mesela. Geliyoruz. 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 çekin. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Abi. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Mesela. Geliyoruz. Hadi ezan bak, gidere, hadi eşeği vakti lan. bu ya? O da, şöyle bir benim ya. Tabi, o hadi niye akşamı? Şey yap. yap. Ama, o, çöpün, şöyle şey koy. Kuytuya yes. <laughs> koy. <'ın Allah> <laughs> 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 Ne başıyor. Arkadan gelen var mı? Sağ yap al. sol yaptı Çaktın ya. <laughs> <laughs> <Ha, gülüyor> Ne den <laughs> lan? Eee, hiç ha, <laughs> <çaktın ya>. <laughs> Hadi. Ya kardeş bir şey var, oldu. Bak sana He? Belediye için işler geliyor. Oh, bak bak. Öyle ya. git, öyle iyi. Öyle git. Öyle git. Öyle İyi de almıyor seni abi. Müftü de çalışır, Burası müftülük. Mahrum bırakma. <laughs> Arabayı toplasın. Bırak, Her şeyin araba. Memurum. Memurum. Oo, araba karın içinde kalmış.